Herkese merhaba arkadaşlar. Eksik kalan sorular için buradayız. İlk sorumuz şekildeki A B C D E F çokgeninin A B etrafından döndürülmesiyle elde edilen katı cismin hacmi kaç santimetre küptür? Hangi eksen etrafında dönüyor? A B ekseni etrafında. Peki A B ekseni etrafında döndürdüğüm zaman oluşacak şekil yaklaşık olarak nasıl bir şey olacak? Şöyle çizmeye çalışacak olursak bu aynısından buraya da çizeceğim. Böyle bir silindir oluşuyor. Fakat bu silindirin içi boş gelecek. Niçin içi boş gelecek? Şurası boşta döndüğü için. Onu da şöyle gösterecek olursam tam olarak arkadaşlar oluşacak silindir yandan bakınca böyle bir şey olacak. Peki. Tekrar ediyorum. Bu silindirin, büyük silindirin yarıçapı beş santim olacak. R'si beş. Yüksekliği yedi santim olacak. Yüksekliği yedi santimetre. Bu silindirin içerisinden şu silindirin çıkması gerekiyor. Peki bu silindirin yüksekliğini nasıl bulacağım ve yarıçapını? Burası üç birim, burası beş birim olduğuna göre C B aslında şuradaki kısım, renkli kalemle yazayım. Şurası iki birim, şurası üç birim, burası dört birim. O halde yarıçapı iki, yüksekliği dört olan bir silindiri çıkarmam gerekiyor. Peki ne yapıyoruz? Öncelikle büyük silindirin hacmini buluyoruz. Büyük silindirin hacmi pi çarpı r'nin karesi yirmi beş çarpı h yedi. Bundan pi çarpı r'nin karesi dört çarpı dört yani on altı pi çıkaracağım. yedi kere yirmi beş sekizi çarpsam iki yüz yapacak. yedi ile çarpacağım için yüz yetmiş beş pi yapar. yüz yetmiş beş pi'den on altı pi çıkaracak olursam on beş çıksa yüz altmış, bir tane daha çıkınca yüz elli dokuz pi kalır. Bu tür sorularda hangi eksen etrafında döndüğü çok önemli, oluşacak şekil ona göre değişecektir. Bir sonraki soruya geçecek olursam A B C D E F G H çokgeninin A B etrafında, yine A B etrafında döndürülecek. Fakat bu sefer oluşacak şekil arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Üst üste üç tane silindire benzeyecek. Nasıl? Yine çizmeye çalışacak olursam ilk silindirim yarıçapı altı birim, yüksekliği dört birim olan bir silindir olacak. Yani şöyle bir şey.
İkinci silindirim bunun içerisinde daha küçük bir silindir. Yarıçapı iki birim olacak, pardon, yarıçapı üç birim olacak. Onu nasıl bulduğumu göstereceğim birazdan. Yüksekliği de iki birim olan başka bir silindir oluyor. Ve daha sonra tekrar bir büyük silindirim üzerine gelmiş olacak. Tıpkı bir dumbbell'a benzeyecek. Şu elde kaldırdığımız ağırlıklar gibi bir şey olacak. Evet, şekil yaklaşık olarak böyle bir şey oluyor. Yanal ayrıtlarını çizecek olursam şurası bir, şurası iki, şurası üç. üç tane üst üste binmiş silindire benzeyecek. Peki bu silindirin hacmini nasıl bulacağım ilk önce? Arkadaşlar ilk silindirim şuradaki silindir. Bu silindirin yüksekliği dört, yarıçapı da altı birim olacak. Yüksekliği dört, yarıçapı da altı birim. Pi çarpı R'nin karesi otuz altı çarpı H dört, yüz kırk dört pi buradan gelecek. İkinci silindir şurada içerideki küçük silindir. Bu silindirin yüksekliği iki. Bakın şurası üç santimetreymiş. Şurası altı santim olacağına göre bu silindirimin benim şurası da üç santim olacak. Yani yarıçapı üç, yüksekliği iki olan küçük bir silindir olacak içerisinde. Bunu yapacak olursam pi çarpı r'nin karesi dokuz çarpı h dörtten otuz altı pi burası yapıyor. Tekrar başka bir silindirim var. Üstteki silindir. Bunun da yarıçapı altı, yüksekliği dört. Aynı bundaki gibi olacak. Yine yazacak olursam pi çarpı otuz altı çarpı dörtten yine yüz kırk dört pi yapacak. yüz kırk dört, yüz kırk dört, iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen sekiz pi'ye otuz altı pi ilave edecek olursam kaç yapar? on sekiz, sekiz, altı, on dört. Bir yerde hata yaptık. Hatamız arkadaşlar yüksekliğim iki olacak. Burada dört yazmışım. Şunu sildim. Şurayı da sildim. Yüksekliğimiz iki yani on sekiz pi yaptı. iki yüz seksen sekiz pi artı on sekiz pi gelecek. iki yüz seksen sekiz artı on sekiz pi ilave edecek olursak on altı üç yüz altı pi yapacaktır. Sorumuzun cevabı Denizli olacaktır. Şimdi bir sonraki soruya bakalım.
Bu soruda bu dikdörtgen D doğrusu etrafında yüz seksen derece döndürülüyor. Arkadaşlar yüz seksen derece döndürürsem ne oluşacaktır acaba? yüz seksen derece döndürürsem mesela şu C noktasını şu şekilde hareket ettirecek olursam, onu da yine temsilen çizmeye çalışayım. Ee, şöyle yaklaşık olarak bir şey çıkacak. Şu soruyu şöyle çekeyim. Merkezi D olacak ve bu yüz seksen derece dönünce böyle bir tane arka tarafta büyük bir silindir oluşacak. Bu silindirin yüksekliği üç santimetre ve yarıçapı dört santimetre olacak. Peki biz bu hareketi yaparken şu D nasıl olacak? D de bu tarafa doğru bir hareket yapacak. Yani burada da bir yarım silindir oluşacak. Bu silindirin yarıçapı iki birim olacak şekilde bir yarım silindir. Onu da şöyle çizmeye çalışalım. Aynı şekilde burada da bir silindir oluşacak. Burada da yarım silindir dediğim gibi ve bu silindirin yarıçapı iki birim, yüksekliği ise yine üç birim olacak. iki silindirlik yapı oluşacak. Peki bunların hacmini istiyor bizden. Hacim neydi? Pi çarpı R'nin karesi çarpı H'tı. Yarım olacağına göre başında da ne yazacağım? bir bölü iki yazacağım. bir bölü iki çarpı pi çarpı x silindirimin yarıçapı burasıydı arkadaşlar. dördün karesi on altı çarpı yüksekliğim üç. kırk sekiz yarısı yirmi dört pi yapacaktır. İkinci silindirime bakıyorum. bir bölü iki çarpı pi çarpı ikinin karesi dört çarpı yüksekliğim üç. Yani burası da altı pi yapacaktır. Ben bunları toparlayacak olursam bu silindirin hacmi, iki yarım silindirin hacmi otuz pi yapacaktır. Geldim bir sonraki soruya. Böyle sıvı dökülme soruları ÖSYM'in yine çok sıklıkla sormuş olduğu soru türlerinden bir tanesi. Burada bileceğimiz tek şey arkadaşlar şu. Ben şuradan bir silindiri bölecek olursam şurada gördüğüm hacimle, mesela şuraya ben K diyecek olursam T K C D silindirini düşünelim. Şuradaki hacimle şuradaki hacim birbirine eşit olacak. O halde ben aslında şuradaki silindirin hacminin yarısını bulursam içinden dökülen suyun hacmini bulmuş olurum. Şurası iki birimse burası iki birim. Buraya kalır dört birim. Arkadaşlar şu yüzeyle şu suyun hizasıyla yerin hizası birbirine paraleldir. Z kuralını kullanacak olursam şurası kırk beş derece.
Dolayısıyla burası da kırk beş derece yapacaktır. kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için burası da dört olacak. O halde benim bu T K D C, T K C D silindirimin yarıçapı iki, yüksekliği dört olacak ve bu silindirin hacminin yarısını bulmam gerekiyor. Çünkü dökülen kısım yarısıydı. Peki yazalım. bir bölü iki çarpı pi çarpı R'nin karesi ikinin karesi dört çarpı yüksekliğim dört, yani sekiz pi olacaktır dökülen kısım. Bir benzer sorumuz daha var. Bu sefer otuz derecelik bir eğimle eğmiş. Peki otuz derece eğince ne olacak? Yine aynı şeyi yapıyorum. Buradan bir parça çekiyorum. Dik olacak şekilde. Şuradaki silindirin hacmi, yani şuradaki kısmın hacmi ile şuradaki kısmın hacmi birbirine eşit. Dolayısıyla ben yine şuradaki kısmın silindirin hacmini bulup yarısını alacağım. Peki devam edelim. Burası dört birim olduğuna göre burası altı birim. Burası otuz derece olduğuna göre Z kuralından burası otuz arkadaşlar. Burası altmış derece. altmışın karşısı altı birimse otuzun karşısı kök üçte biri olacağı için iki kök üç olacak. O halde benim bu silindirimin yarıçapı aslında kök üç olacak. Aradığım şey ne? Şuradaki silindirin hacminin yarısı. Peki buradaki silindirin hacmi pi çarpı r'nin karesi, kök üçün karesi çarpı yüksekliğim altı. Ama yarısı olduğu için bir de bir bölü iki yaparsam dökülen suyu bulmuş olurum. Kök üçün karesi üç, üç kere altı on sekiz, yarısı dokuz pi yapacaktır sorumuzun cevabı. Son soruya gelecek olursak, İçinde bir miktar su bulunan dik silindir şeklindeki konuma getirilmiştir. A K'nın A C'ye oranı bir bölü üç ise silindir tekrar dik konuma geldiğinde içindeki sıvının kaç katı kadar daha su ilave edilebilir? Yani aslında bize ne kadar boş alan var onu soruyor. A K'ya K diyecek olursam A C'nin tamamı üç K olduğu için burası iki K olacaktı. Peki ne demiştik? Ben buradan bir parça çizecek olursam şuradaki hacim ile buradaki hacim birbirine eşit olacaktır. Yani şu kısım V ise şu kısım V. Peki bir silindir var. Bu silindirde K kısımlı K, K yüksekliğine iki V'lik hacim geliyorsa iki K yüksekliğine bu silindirin yarıçapı aynı olduğu için dört V'lik bir kısım gelecektir. Toplamda boş olan kısım beş V'dir, dolu olan kısım V'dir. Ben bunu dik hale getirdiğim zaman içindeki sıvının beş katı kadar daha su ilave edilebilir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.